Herkese merhaba. Kanalıma yine hoş geldiniz. Öncelikle hoş geldiniz. Dün bir video attık, 5 kişi izlemiş sadece. Sadece 5 kişi. Yani ben o kadar video çektim, 5 kişi için mi çektim bunu ben be ya? He? Biraz izleyin be kardeşim. İzleyin, kanala abone olun, üye olun diye çektim ben size. 5 kişi izlemiş sadece. 5 kişinin 4'ü zaten ben. Geriye kalıyor bir kişi. Onun da kim olduğunu biliyor. Yabancı hiç kimse yok. Ben nasıl yapacağım? Nasıl anlamadım ben bu işten hiçbir şey. Neyse, bugün ikinci videoyu çekiyorum ben şimdi. İkinci videoda artık biraz daha izlenme bekliyorum. En azından birkaç kişi izlesin be kardeşim. Yabancı biraz birkaç kişileri izlesin, eklesin beni, abone olsunlar bana, beğensinler beni. Lütfen. Lütfen hadi bakalım. Neyse, bugün Bitcoin'e gene bakacağım. Bakasım gelmiyor ki hiç. Hiç bakasım gelmiyor. Gene 42.500'lere geldi geldi. 42.500'lere dayandı gene bu. Vallahi yani söyleyecek bir şey de bulamıyorum. Buna diyecek laf da bulamıyorum. Ağır konuşam arkasından da konuşamıyorum. Beni bu sefer kanaldan atacaklar. YouTube'dan engelleyecekler. Yani küfür edeceğim, edemiyorum. İçimden ediyorum ama içimden neden neler. Saydırıyorum da saydırıyorum. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil ama işte yok, olmuyor arkadaş. Gene geldi bu, geldi geldi. Gene aşağıda desteklerini gene test ediyor. E kardeşim, geliyorsun desteklerine de. Neyse, dün en azından videoda söylemiştim. Gerçi kimse izlememiş ama Ada Coin gider dedik, gitti. Atom dedik, Fantom dedik. Bunlar ne oldu? Uçtu gitti. Ama izleyen yok. Ben zaten biliyorum bunları. Ben bunları sizinle paylaşmak istiyordum. Ama videoyu kimse izlemediği için bunları göremediniz tabi. Neyse, yapacak bir şey yok. İnşallah bundan sonra izlersiniz videolarımı da. Bundan sonra daha dikkatli olursunuz. Kanalıma abone olursunuz. Beni beğenirsiniz. İnşallah bakalım. Bitcoin'de bugün gene çok önemli destek seviyesi var aşağıda. Bak çok önemli diyorum. Neresiydi orası, hemen söyleyeceğim sizlere. 42.390 dolar. Bak burası çok önemli. 42.390 dolar. Yani burayı aşağıya kırmaması gerekiyor. Aşağıya kırdığı an aşağısı uçurum. Ondan sonra var ya 40 binlere merhaba deriz. 40 binler. Bitcoin'in 42 binlerden 40 binlere düşmesi demek ne demek biliyor musunuz? Diğer altcoin'lerin var ya, anam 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 hiçbir şey demek istemiyorum. Yani var ya %10, %15, %20 cümbür cümbür aşağıya giderler valla. Bak 42.390 çok önemli. Altında saatlik kapanış yapmaması lazım. Üstüne basa basa diyorum size bak. 42.390 çok önemli. Valla diğer altcoin'leri bilmiyorum da işte Bitcoin bu seviyeyi kırarsa diğerleri zaten peşinden. Bitcoin bir düştü mü diğerleri 10, 15, 20 lambur lumbur aşağıya giderler. Neyse, takip edeceğiniz nokta burası olsun.
Yukarısını hiç saymıyorum zaten. Nasıl olsa yukarı gidemiyor. Yukarısını saysam ne olacak? Öteki altcoin'lerden bugün beğendiklerimi de söyleyeyim size. Belki takip edersiniz beni. Matic fena değil. Bak. Matic fena değil. KNC. KNC fena değil. AXS fena değil. Bugün bu üçünü az çok beğendim. Bunlar fena değil. Anlaştık. KNC, Matic, AXS. Adada dün söylemiştim ada biraz yukarı çıkar diye. Çıktı zaten. Dikkatli olun orada. Adanın önemli dirençleri var. Kar satışları gelebilir. Oraları kırması lazım adanın. Oraları kırarsa daha da hızlanır. Yürür gider. Ama dikkat. Adaya dikkat. Bak bugün KNC, Matic fena değil. Dediğim gibi. Bir de AXS. Bunlara dikkat edin. Tamam mı? Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Beni beğeniyorsunuz da. Arkadaşlarınıza da önerin. Dağıtın gitsin. Herkese dağıtın beni. Ya bedava bilgi vereyim size be. Daha ne istiyorsunuz? Bedava. Bunlar parayla marayla değil ha bak. Millet parayla dağıtıyor, ben bedava dağıtayım. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.